Merhaba, içeriğime hoş geldiniz. Bugün Ceylan 2 balık av teknesi limana yanaştı. Heyecanlı ve hareketli bir yer. Bakalım nasıl balıklar var. Şöyle bir göz gezdirelim istedim. Bu içeriğimizde buna yer vereceğiz. Yoğun bir balık yakalanmış herhalde. Etraf bayağı hararetli. Güzel bir atmosfer var. Pusulacaglayan ailesine de birlikte şöyle yakından bir balık teknesine bir bakalım. Hangi balık gelmiş bir yakından görmüş olalım. Güzel bereketli bir ava benziyor. Şöyle yaklaşalım bakalım. Oo, bayağı maşallah. Hem tekne büyük hem de güzel bereketli bir av geçmiş. Teknenin içi balıkla dolu gördüğünüz gibi. Ceran kefal denen iri balıklardan var şu anda. Bayağı da yani 2500-3000 kasa yapacak kadar balık gelmiş görünüyor. Hepsi bir kilodan büyük gibi. Bayağı iri balıklar. Maşallah. Ekibin eline sağlık. Hararetli bir şekilde gördüğünüz gibi yoğun bir çalışma içindeler. Hallere ve mezatlara balık ulaştırmak için çabalıyorlar. Rast gelsin, bereketli avlar olsun inşallah. Kazasız belasız. Şöyle bir göz atalım bakalım. Bu balık teknelerinde çalışma nasıl oluyor? Kasalama nasıl oluyor? Biraz görmeye çalışalım. Balıkların kasalara dolumundan sonra da üzerine işte buzlar atılıyor ve onlar hemen hızlı bir şekilde taze yetişsin diye sevk ediliyor.
Bir kasa çıkartalım, yarı yarıya bölerim istersen.
250. Para alıp geliyor.
Fark etmez.
Evet, bir yandan da limanda yeni bir tekne av için açılıyor. Rast gelsin, kazasız belasız avlar dileyelim.
Teknedeki hummalı çalışmaya şöyle biraz dışarıdan bakalım. Yoğunluk nasıl görünüyor? Burası Karaburun'da bir liman. Şöyle baktığınızda tekneler avda. Karşı taraf Eski Foça. Eski Foça ile Karaburun arasındaki bir bölge burası. Gördüğünüz gibi yoğun çalışma devam ediyor. Bu balıklar tek tek kasalara dizilecek. Bu kadar balık kasalanacak ve halkın tüketimi için satış yerlerine ulaştırılacak. Taze bir şekilde ulaşması için de hızlı bir şekilde çalışmaya ve uğraşıyorlar gördüğünüz gibi. Kolay bir iş değil. Soframıza gelen balıkların meşakkatli bir şekilde, hummalı bir şekilde çalışması sonrası olduğunu görüyoruz hep beraber. Allah kolaylıklar versin herkese. Hiçbir iş kolay değil.
Balıkları yiyor.
Gel cebine koyayım da ben kaçıyorum.
Şöyle Ceylan 2'den biraz uzaklaşıyoruz yavaş yavaş artık. Daha limanda 4 tane daha tekne bekliyor. 2 gündür lodos çok kuvvetliydi. Hava patlak olduğu için limanda bekleyen tekneler var. Bunlar da <clears throat> zamanla hepsi balığa açılıp ava devam edecekler. Limanın genel görselinden de sizlere biraz kareler paylaşayım. Evet, ayıkladığınız zaman bunlar da ceran kefallerin içinden çıkan balık yumurtaları, havyarlar. Bunları da çok güzel yağda kızartıp yiyebilirsiniz ya da güzelce kurutup sonra dilim dilim yiyebilirsiniz. Harika balıklar. İşte tekneden aldığımız balıklar. Temizledik. Güzel de havyar çıktı. Bakalım. Bunları da böyle airfryer'de ya da fırında üzerlerine çizik atıp biraz zeytinyağlı limonla marine edip güzelce pişirebilirsiniz. Kefal deyip geçmeyin, lezzetlidir. Düzgün yapmayı başardığınızda harika balık tadı alırsınız. Umarım içeriğimi beğenmişsinizdir. Beğeni, like atmayı unutmayın. Süper teşekkürlerinizi bekliyorum. Kanalımıza destek olun. Enerjinizle ayaktayız. Kanalımız büyümeye devam ediyor. Pusula Çağlayan ailesinden ayrılmayın. Kanalımıza abone olmayan takipçiler varsa abone olsun. Tam zamanlı Pusula Çağlayan'ı seyredin. Yeni içerik ve çalışmalarımızla birlikte olmak dileğiyle sağlıklı günlerde kalın. Hoşça kalın.